Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai yeni bölümde neler oluyor? Reyyan'ın gerçek babası kim? Hazar Reyyan'a gerçekleri anlatacak mı? Miran ve Reyyan aşkı nasıl olacak? Hazar ve Miran arasında neler yaşanacak? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olun. Videoyu beğenin ve yorum yapmayı unutmayın. Kimler Hercai'yi seviyor sayımızı görelim. Hercai'de duygusal bölümler yaşanmaya devam edecek. Reyyan yaşadığı acılar karşısında çaresizce ne yapacağını bilmez. Annesi Zehra'yı arayacak, sitem edecek, gerçek babasını sormak isteyecek. Ancak annesi Zehra'nın hamile olması ve bu duruma engel olacak. Reyyan çaresizce babası bildiği Hazar'a gerçekleri soracak. Benim babam kim diyecek. Hazar ise canım kızım, senin baban benim. Bunların bir önemi yok. Seni ben büyüttüm. Sen benim üvey de olsa öz kızımsın. Senin gülden farkın yok. Sen benim canımsın diyecek. Miran ise Reyyan'ın içinde bulunduğu durum karşısında çok üzülecek. Çünkü Reyyan'a kötülük etmişti ve bunun acısı içerisindeydi. Reyyan ise Miran'ı çok sevdiğinden onun aşkı her şeyden önce geliyordu. Miran ve Reyyan aşkı bu zor zamanlarda birbirine daha kuvvetli olacak. Miran ve Reyyan eskisinden daha çok aşık olacaklar. Çünkü ikisinin de çocukluğu aynı hikayeyle geçmişti. Hazar ve Miran arasında ise Reyyan yaşadığı bu durumdan dolayı bir yakınlaşma olacak. Sanki ikisi baba oğul gibi olacak. Miran Hazar'a çok güvenecek. Hazar da Miran'ın dürüstlüğünü anlayacak. Miran ve Hazar'ın yakınlaşması Azize'yi çok korkutmuştur. Çünkü Miran Hazar'a yakın olursa Azize intikamından vazgeçer endişesi Azize'yi korkutacak. Hercai dizisine destek verenler YouTube kanalımıza abone olsun, videoyu beğensin.